Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bildiğiniz üzere artık Uzak Şehir'in bugün son set günü ve son setten son çekim görüntüleri geldi arkadaşlar. Anlaşılan bizleri öyle bir sezon finali bekliyor ki herkes hayranlıkla izleyecek ve akıllardan 3 ay boyunca çıkmayacak. Onu belirtelim ki havaalanında yapılan çekimlerde öpüşme sahnesi var. Bundan sonra Cihan Alya'nı geri döndürüyor fakat yolda Cihan'ın arabası taranıyor, Alya vuruluyor ve ağır yaralanıyor. İhtiyar ise ölüyor arkadaşlar. Sezon finalinde yaşanacak bu sahnenin kamera arkası görüntüleri şu an elimizde. Sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz. Fragman sonra sizlerle bu kamera arkası görüntüler paylaşılacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı,